Yürüyerek ya da koşarak zayıflama bir şehir efsanesi mi? Türkiye Diyabet Vakfı Başkanı Profesör Doktor Temel Yılmaz kilo vermek için yürüyen ya da koşanları hayal kırıklığına uğratacak bir açıklama yaptı. Yılmaz'a göre spor yaparken harcanan kalori ile yiyeceklerden alınan kalori tam olarak birbirini karşılamıyor. Peki zayıflamak için her gün düzenli yürüyüş yapanlar boşuna mı uğraşıyor, boşuna mı yürüyor? Profesör Temel Yılmaz'a soracağız. Sayın Yılmaz, hoş geldiniz Habertürk'e.
Hoş bulduk.
Sağ olun yayına katıldığınız için. Sayın Yılmaz, her gün düzenli yürüyüş yapanlar boşuna mı yürüyor hocam?
Sağ olun. Hayır, ben hemen onu düzelteyim.
Evet.
Tam aksine biz her gün düzenli yürüyüş diyoruz.
Hı hı.
<clears throat> Şimdi ben biraz önce vurguladığınız bu spor ve yürüyüşle ilişkili hemen sevgili izleyicilerimize birkaç cümle söyleyeyim. <clears throat> Ben şunu söyleyeyim.
Lütfen.
40 yaşın üstünde insülin direnci olanlar ya da tip 2 diyabeti olan hastalarda yürüyüşlerin ve sporun zayıflama odaklı olmaması gerektiğini söylüyorum.
Evet, yani kişide insülin direnci varsa zayıflama odaklı bir yürüyüş herhalde çok fayda etmiyor. Onu mu anlatmaya çalıştınız?
Hayır, hemen ben size bunun ilişki olarak bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Bir dakikalık bir yürüyüş, şimdi bir dakikalık bir yürüyüşte 5 kalori, yüzmede 8 kalori, koşmada 10 kalori harcanır.
Hı hı.
Şimdi 100 gram fındık, bir avuç fındık 634 kaloridir.
Hı hı.
Yani almış olduğunuz 100 gram fındığı vücutta yakmak için 130 dakika yürümeniz lazım. Burada <clears throat> yürüyüş ve spor aslında zayıflamadan daha çok özellikle insülin direnci mekanizması üzerine etkili ve şunu söyleyeyim, en etkin tedavi yöntemidir. Şimdi insülin direncinde de tip 2 diyabette de vücutta hücrenin insülin hormonunu kullanamaması, insülinin hücreye girememesi gibi bir durum var.
Hı hı.
İnsülin dediğim gibi açlık hormonu. Eğer insülin hücreye giremez ve kanda artarsa sürekli olarak açlık atakları olur. Şimdi burada da en etkili tedavi şimdi düzenli ve sistemli bir yürüyüş.
Evet.
Yani işte haftada 3 kez yürüyüş yapmak yerine, özür dilerim, 3 kez ağır spor yapmak yerine haftanın her günü düzenli olarak işte 30 dakikalık bir yürüyüş bizim açımızdan çok daha önemli.
Hı hı. Evet.
Yürüyüşü <clears throat>
Peki hocam siz ne tavsiye ediyorsunuz?
Bu nedenle
Yani ne yapmak lazım? Tamam. Yani eğer...
yürüyüşü bu nedenle zayıflama odaklı değil, bir insülin direncini tedavi, metabolizmayı düzenleyen bir aktivite olarak almak lazım.
Hı hı. Peki zayıflamak için ne yapmak lazım o zaman?
Benim önerim şu: bir kere günde en az 30 dakika veya 8.000 adımda 10.000 adım ki bu 45 dakikayla bir saate aşağı yukarı tekabül eder yürüyüş.
Hı hı. Evet.
3 ana öğün ve 3 ara öğün olmak üzere sık sık ve azar yemek,
Evet.
<clears throat> özellikle yağlı yiyeceklerden mümkün olduğu kadar kaçmak gerekir.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum ben de size yayına katıldığınız için. Türkiye Diyabet Vakfı Başkanı Profesör Doktor Temel Yılmaz'la konuştuk. Teşekkür.